Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Evet arkadaşlar, bugün video içeriğim efsane olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi elimdeki telefonu PlayStation gibi kullanacağım arkadaşlar. Eğer akıllı bir televizyonumuz var ve telefonu televizyona bağlayıp görmüş olduğunuz gibi direksiyondan oynayacağım arkadaşlar. E şöyle ilk önce direkt ekran yansıtmayı açayım arkadaşlar kumandadan. Şöyle ekran yansıtmaya tıkladık ve telefonumuzdan Smart T V'ye girelim arkadaşlar. Şöyle girdik. Yok. Tekrardan girmem lazım. Evet, şu an televizyonu buldu ve televizyonu bağlıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ekran hazırlanıyor diyor. Bu videoyu fazla uzatmak istemiyorum çünkü e, iPhone altı ile çekiyorum bu videoyu ve depolama kısıtlı olduğu için YouTube'a video yüklemiyor arkadaşlar. beş dakika beş dakikadan sonraki videoları yüklemiyor. Elimden geldiğince kısa çekmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bağlandı. Direkt Zux Game Bus Simulator Ultimate'e girelim arkadaşlar. Şöyle ekranımı yan yapayım. Görmüş olduğunuz gibi bunu direksiyona bağlayıp televizyondan oynayacağım arkadaşlar. Yani efsane bir içerik olacak. Bildiğiniz PlayStation gibi kullanacağım. Evet, o hissiyatı vermese de yani kullanacağım arkadaşlar. Evet, şöyle oyuna başla diyelim. Online oynamayacağım. Şöyle ilk önce ayarlardan kontrolümüzü Gyro yapalım arkadaşlar. Şöyle sensör. Sesini açayım. Evet, ses açıkmış. Televizyondan da sesini açalım azıcık. Evet, sekiz yapayım sesini. E, seferler diyelim. Şöyle sefer oluşturalım hızlıca. Evet, gördüğünüz gibi bende aktif olduğu için istediğimiz gibi sefer oluşturuluyor. İlk önce yeni gelen Adana, Adana'dan başlayayım. Zaten sonuna kadar oynamayacağım için Adana'dan başlamış olalım. Şöyle. Evet. üç, iki, bir diye sayıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, başlayalım. Şöyle gördüğünüz üzere. Şu an kameraya bakayım. Evet. Azıcık daha şöyle alayım. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar görmüş otobüsümüzü başlatalım. Yani şu an gerçekten de televizyondan oynuyorum arkadaşlar. Şu an şeye bakmıyorum. Telefona bakmıyorum. Ama gaz ve fren pedalları sıkıntı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an televizyondan oynuyorum. Televizyona bakarak oynuyorum. Yani şu an efsane. Şu an ilk defa arkadaşlar bu videoda deniyorum bu içeriği. Şöyle yavaş yavaş. Yani arkadaşlar güncellemeyle beraber bu otogar da yeni geldi. Adana Otogarı. O yüzden Adana Otogarı yapmak istedim. İstanbul yerine. Şöyle R yapalım.
Yani biraz da telefona bakıyorum çünkü gerçekten tuşlar sıkıntı arkadaşlar. Şöyle. Sensör olduğu için şu an tam olarak oynayamıyorum. Normalde direksiyonla oynuyorum zaten. Direksiyon modunda oynuyorum. Şöyle azıcık da.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Evet. Kapılarımızı da açalım.
Koltuklarınızı almanız önemli rica olunur.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu an direksiyonla böyle oynuyor.
Gösterme güvendiler.
Azıcık daha direksiyonu öte alayım. Telefonumun parlaklığını da yükselteyim arkadaşlar. Şöyle devam et diyelim. Şöyle yapayım bir de. Gördüğünüz gibi. Yani gerçekten efsane oluyor arkadaşlar. Direksiyon nasıl yapılır onun videosunu kanalıma atmıştım zaten. Gerçekten bu videoya bol bol like bekliyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle içeriklerin devamı gelecektir arkadaşlar. Evet, tamamlandı diyor. İlk önce kendime göre ayarlayayım mı?
Rota oluşturuldu.
Evet. Şöyle R yapıp kapıları falan kapatalım. Evet, direkt kameramızı iç yapalım arkadaşlar. Şarjım da azaldı. Şu an televizyona bakarak oynuyorum. Şöyle yapayım. Yani eğer arkadaşlar evinizde akıllı bir televizyon varsa ve telefonunuz varsa, yani söylediğim gibi kendinize böyle bir direksiyon yapıp veya P E S yirmi mobile videoları yavaş yavaş atmaya başlayacağım arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Telefonunuzu oynayıp ekran yansıtabilirsiniz. Şöyle ilerleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi yani gerçekten efsane arkadaşlar. Şöyle. Yani şu an televizyona bakarak oynuyorum söylediğim gibi. Şöyle direksiyonu şöyle bırakayım bir ve videoma bakayım arkadaşlar. Şöyle evet, tam beş dakika olmuş. Eğer arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım burada. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek dileğiyle ve böyle içeriklerin devamı gelecektir arkadaşlar.